Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İlhan Selçuk Bey ile beraberiz. Kendisi Amazon'da şu an eğitim ve danışmanlık yapıyor ama aktif bir de satıcı aynı zamanda. Sürecini bize anlatacak ve birçok tavsiyeler olacak. Aslında tecrübe dinlemiş olacağız. Bence tecrübeler çok değerli çünkü aynı yoldan geçen insanlar öncelikle oradaki hani sıkıntılı noktaları anlattığında hem vakit kazanabiliyoruz hem de bu anlamda bilgimizi de çok ciddi seviyede artırabiliyoruz. E, hoş geldiniz konuk olduğunuz için.
Hoş bulduk. Merhaba Mehmet Bey.
Ee, önce hani bence şunu yapalım. Hani bir tanışmış olan İlhan Selçuk kimdir? Hı hı. Tanımayan belki takipçilerimiz vardır. Hı hı. Onunla başlayalım. Hani hikayenizi bir anlatın. Amazon'la başlama süreci nasıl gerçekleşti? Hı hı. E, satışlar nasıl ilerledi? Ondan sonra bu eğitim danışmanlık sürecine nasıl ilerlediniz? Bunları dinleyelim.
İsmim İlhan Selçuk. Öncelikle çok teşekkür ediyorum ağırladığınız için. Yaklaşık iki buçuk yıl önce arkadaşlarımın telkinleriyle aslında e-ticaret hayatına başladım. Şu an için halihazırda sadece Amerika pazarında satış yapıyoruz. Daha doğrusu burada yapmak zorunda hissediyoruz. Çünkü arzı da aynı anda ayarlayabilmek bizim için şu an sadece Amerika için mevcut. Ama önümüzdeki iki üç yıl içerisinde inşallah tüm dünyaya da açılmayı düşünüyoruz.
Süreç nasıl başladı?
Yurt dışında Amerika'da yaşayan bir arkadaşımın Covid döneminde özellikle biraz telkinleriyle başladı. Öncesinde ticari hayatım vardı. Kendi çapımda bir şeyler yapıyordum. Yine Türkiye'de ve dünyada çok önemli kurumlarda çalıştım. Güzel noktalarda çalıştım. Dünyanın birçok noktasını gezip e, yenilikleri veya tecrübeleri elde ettim. Sonrasında e-ticarete girdiğimde tabii ki öncelikle e, sizin eğitiminizi almıştım. E, onu ben başka kanallarda da kendi kanallarımda da çok açık yüreklilikle söylüyorum. Hatta soruyorlar daha önce hiç eğitim aldınız mı diye. E, sadece Udemy'deki eğitiminizi almıştım. Sonrasında tabii ki o benim için bir başlangıçtı ve bence çok iyi bir imkandı o dönem için. Çok teşekkür ederim tekrardan. E, sonrasında sadece yerel değil aynı anda uluslararası kanalları da çok ciddi bir takiple e, private label iş modeliyle başlama kararı aldım. E, o dönemde daha önce de bunu söylemiştim birkaç defa. Annemden borç alarak girdiğim private label yolculuğunda ilki büyük bir hüsranla bitmişti.
<laughs> Neden öyle oldu? Şey mi? Bir de hani Alibaba'dan falan mı aldınız yoksa Türk üretici mi?
Şöyle tam Covid dönemi işte bu sosyal mesafe stickerlarını bilirsiniz, yerlere yapıştırıyoruz işte iki metre üç metre.
Evet. Hatırlıyorum.
Ee, inanılmaz bir pazarı vardı. Yaklaşık iki iki buçuk milyon dolarlık aylık bir ciro döngüsü vardı Amazon'da. Ee, o zaman İstanbul'da yaşıyordum ve Ümraniye taraflarında bir e, firmayla, bir matbaa firmasıyla anlaşıp üretimimi orada yaptırmıştım. Tam yedi yüz elli adet göndermiştim ve benim hedeflerime göre üç haftada bir bunu sürekli gönderecektim. En azından dört beş ay boyunca bu böyle devam edecekti.
Evet.
Ee, ben her şeyi hazırladım. Ürünlerim yola çıktı. Ee, birinci hüsran sebebim tam on koli ürünüm vardı ve bana kalan net kar iki koli içerisindeki yüz elli adetti. yedi yüz elli adetten e, yolda kayboldu iki kolim.
Allah Allah. Nasıl?
Hala parasını alamadım bu arada. iki buçuk yıl oldu.
Of.
E, çünkü o zaman tabii ki işte numune olarak e, çıkış yapmıştık. E, kayboldu. Hani e, nerede kayboldu, nasıl kayboldu hiç bilmiyorum yani. O zaman FedEx'le bir gönderim yapmıştım.
E, sonrasında ürünlerim vardı. Tam sayıma geçtiği noktada Amerika'da e, eyaletlere bağlı belediyeler bir açıklama yaptı ve dediler ki iş yerlerine ve işte herhangi bir iş yeri olan restoran, kafe, bar ve benzeri e, ücretsiz olarak bunlar artık vereceğiz dediler.
Hmm. Satışı durdu aslında olayın.
E, tabii pazar payı iki iki buçuk milyonluk e, bir e, ürünün birden aylık yüz bin dolarlara, yüz elli bin dolarlara düştüğünü gözümün önünde böyle şey oldu yani. E, tabii ki baktım ki bu süreç hani olacak gibi değil. E, her zaman şey derim yani e, bir batış hikayesi çok önemli bir tecrübedir ama e, batmadan da her yolu denemek lazım. Özellikle e, bilirsiniz belki Suits diye bir dizi vardır.
Evet. Evet.
E, yüz kırk altı evet avukatlar hani yüz kırk altı farklı yolu denediysen bana yapamadım de tarzında bir e, şey var orada, kesit.
Avukatlar.
Aklıma ilk şey geldi. Yurt dışında yaşayan Türkler geldi. Zannedersem TripAdvisor aracılığıyla e, eyalet eyalet, şehir şehir Amerika'da Türk restoran, kafe, bar tüm işletmelerin mail adreslerini falan çıkarttım. Sonra Amazon'da bir kupon kodu oluşturup onlara mail attım. Ve sağ olsunlar ürünlerimin tamamını aldılar ve en azından ben o sermayemi geri kurtarma şansım oldu.
Çok iyi.
Bu benim ilk batış hikayem aslında müthiş bir tecrübeye döndürüp devam etmemi sağladı. O para geldiği anda hemen anneme teslim ettim. Dedim ki bunun yolu bu değil. Hani çünkü o anki şartlarda, konjektürde belki de o parayı kaybetmenin dönüşü zor olacaktı. Sonrasında biraz arbitraj iş modeliyle, retail arbitrajla belki sermaye yapabilirim diye düşündüm ve o dönemde ciddi analiz süreçlerine başladım kendi içimde. Dediğim gibi Türkiye'de ve dünyada çok büyük, yani Intel'de ve yine Türkiye'de havacılık sektöründe çok önemli iki firmada çalıştığım için tabii çok fazla analitik noktalarda bulunuyorsunuz. Bunu biraz kullanarak bilgimi geliştirmeye başladım ve o dönemde çok küçük bir yatırım aldım. Yani şirketlerimden iki tanesinin ortağı olan e, beyefendiden sadece üç bin dolarlık bana yaptığı bir ödeme ve şirketin kasasına koyduğu on beş bin dolarlık borçla birlikte e, şahlanma dönemine geçtik diyebilirim. dört ay gibi bir sürede altmış yetmiş bin dolar net kar elde ettik retail arbitrajda. Haftada yaklaşık yirmi beş otuz koli ürün çıkıyorduk Türkiye'den.
Türkiye'den gönderiyorsunuz o şekilde.
Evet. Türkiye'den e, çok ciddi uzmanlaştık. E, çok güzel ürünler yakalayabiliyorduk. Çok iyi analiz edebiliyorduk. Çok iyi rekabet edebiliyorduk. Ama ben her zaman private label mantığında ilerleyen birisiyim ki şu anki iş hacmimin yüzde yetmişi hala private label ve e, sektörde de private label olarak hani eşleştiriliyorum genel olarak. E, private label'a bir sonraki şöyle tam dördüncü işte o retail arbitraja başladığım gün itibariyle aslında ilk siparişi aldığım andan itibaren bir sonraki private label ürününün çalışmalarına başladım.
Tekrar dönüş ne zaman oldu?
Analiz sürecine başladım, rakipleri analiz ettim, pazar payını sürekli kontrol ettim ve yaklaşık dört ay sonra evet bu benim girmem gereken bir ürün dedim. Ee, sonrasında o ürüne girdik ve retail arbitraj kanadını tamamen kapattık. Direkt çok keskin sermayemizi yakaladık ee, ve çok ciddi bir satış rakamları yakaladık private label'da, inanılmaz. Yani ben ilk siparişimi söyleyeyim size, bin yedi yüz elli adet Türkiye'den üretim yaptırdım.
E, Denizli'den gönderdim. Bu benim hesaplamalarıma göre üç aylık bir süreçti. üç ayda ben bu ürünleri satacaktım. Ben bu ürünleri yaklaşık yirmi günde sattım.
Süper geç.
Birçok önemli keyword'de Amazon Choice olduk. İnanılmaz, çünkü dört aylık bir indeksleme çalışması yaptım böyle. Ya inanılmaz bir noktaydı. O gün bir şey daha öğrendim. Sadece kötü senaryoyu değil, iyi senaryoyu da düşünmek gerekiyormuş diye. Çünkü evet. iki defa çok büyük stock out problemi yaşadım o dönemde. Ee, tabii bu bizi çok fazla geriye itti. Tekrardan relansmanlar ve ciddi agresif P P C'lerle e, tekrar kurtarmaya çalıştık, toplamaya çalıştık ve topladık da. E, sonrasında farklı ortaklıklar gelişti. Private label haznemizi genişlettik. Çok fazla ürün grubuna girmeye başladık ve biz hep şöyle bir strateji izledik. E, dedik ki her bir e, marka için farklı bir şirketleşme yapısı yapalım. E, farklı farklı L L C'ler bir gün bunları biz belli bir noktaya getirdiğimizde de tepede bir şirkete bağlı dört bacak beş bacak şeklinde olsun dedik ve o şekilde bir kurgu kurduk. Hatta ilk private label ürünümüzü çok değil yaklaşık on beş yirmi gün önce de yetkili satışı açtık. Yani Türkiye'de Amazon'da satış yapan arkadaşlarımıza yaklaşık on tane arkadaş belirledik ve bu arkadaşları yetkili satıcımız yaptık. Onların önünü açmak için de biraz aslında Amerika'da firmalardan da bir şeyler alabilmeleri için, yetki alabilmeleri için, yani bir refere gösterebilmeleri için çok önemliydi.
Evet.
Bunu başlattık Türkiye'de ve bundan sonra bunun devamını da getirmeyi planlıyoruz. Private label ürünlerimizi mevcutları belli bir noktada yetkili satışı açmak, hatta aynı anda sıfırdan private label ürünlerine girerek ki önümüzde beş altı ürünümüzü de belirledik, belli bir noktaya getirip onları da e, ekonomik gücü olmayan ama ticarete bir yerden başlamak isteyen arkadaşlarımızın en yasal ve en e, böyle risksiz dediğim noktada destek olmaya çalışıyoruz şu anda. Tabii bu, bu kadar satış ve pazarlamanın içerisinde e, benim en büyük hayallerimden birisi, yani iş hayatımda yaklaşık on iki on üç yıllık iş hayatımda da hep işin eğitim noktasında bulundum. Ee, yaklaşık yirmi yirmi beş ülkede farklı farklı satış pazarlama üzerine eğitimler verdim. Zamanında Intel'de çalışırken Türkiye'deki tüm medya marketlerin e, her bir personelin satış eğitimini vermiştim. yirmi iki yaşındaydım o zaman. E, çok geçmişten gelen bir şey olduğu için hep bu benim bir hayalimdi. Bir noktada buna başladık. Yaklaşık bir buçuk yıla yakındır, hatta iki yıla yakındır. İlk e, danışanım yaklaşık iki yıl oldu. E, bir buçuk yıldır aktif eğitimlerde de varız. Sadece canlı eğitimler vererek, senede sadece iki tane eğitim açarak, yani kendi işimize zarar vermeyecek şekilde bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. Bu şekilde.
Süper. Burada e, private label tarafı ilerledi. Bir de wholesale tarafından da bahsetmiştiniz aslında hani konuştuğumuzda.
Evet.
Yani o taraf nasıl gelişti? Yani markalarla anlaşma, hani arbitrajdan sonra, hani arbitrajı bıraktınız, sonra hani kendi markanız, sonra bir de aslında yine wholesale tarafı var.
Hı hı. Tabii. Şimdi ülkemizde bir şeye çok dikkat ettim. Yani insanlar çok kısa vadede para kazanma ve aslında oralarda kalma üzerine, yani biraz geleceği hayal etmeleri ve inşa etmeleri gerektiğini düşünüyordum.
Evet.
Bundan dolayı zaten benim private label aşkım buradan geliyor. Çünkü bunun bize çok büyük faydaları var. Bunlardan da dilerseniz bahsederim.
E, retail arbitraj benim için o dönemde sadece bir noktaydı. Bir sermaye için yapmam gereken bir şeydi. Yaptım ve anında kestim. Yani buradan para kazanmaya devam ediyorum deyip kendimi orada bırakmadım. Anında kestim. Aslında şöyle, kendi YouTube kanalımda, videolarımda da çok söylediğim bir şey var. İki tane gerçek iş modeli var. Bunlardan bir tanesi wholesale, wholesale içerisindeki yetkili satış modeli.
Evet.
Diğeri de private label. Aslında bunlar çok risksiz, en risksiz iş modelleri. Çünkü yetkiyle yapıyorsunuz.
Bir yandan da en zor aslında hani.
Çok zor bir iş modeli ama tekrardan orada da farklı düşünebilmeyi ön plana çıkartmamız gerektiğini fark ettim.
Evet.
Mesela herkesin çok basic İngilizcelerle firmalarla yazıştığını gördüm. Veya işte bir domain bile almadan Gmail hesaplarıyla e, Amerika'da firmalarla iletişim kurduğunu gördüm. E, sonrasında biz dedik bu, bu şekilde olmaz. Bizim bu iş modelinde olmamız lazım ama doğru bir şekilde olmamız lazım. Private label bilgimizi buraya entegre ettik. Ve private label'daki o analiz yeteneğimizle e, almak istediğimiz firmaların inanılmaz analizlerini, pazar büyüklüklerini, pazardaki oranlarını, her şeyi teker teker çıkartıp çok e, professional hazırlanmış bir e, mailing yaparak e, Amerika'da çok ciddi firmaları bağlamaya başladık. Ve mesela bir şeye dikkat ettik. Hiç bugüne kadar bahsedilmeyen, hatta kendim bile bahsetmedim. E, private label yapıyorsanız eğer, yani size ait bir markanız varsa Amerika'daki firmalar size daha fazla e, yetkili satışı e, portföyüne dahil etmek istiyorlar. Çünkü şunu söylüyorlar. Diyorlar ki senin kendi markan olduğu için benim markamı satarken ne kadar dikkat edeceğini biliyorsun.
Evet.
Fiyat kırmaman gerektiğini de biliyorsun gibi. Ee, sonra bunları kategorize etmeye e, başladık. Kardeşim benimle beraber, biz birlikte çalışıyoruz. Ben yola başladım. Herhangi bir ofisimiz yokken, biz hizmet sağlayan tarafta hiç olmadığımız dönemden beri e, analizlerimin arka plandaki mimarlarından bir tanesidir.
Tek başladınız ama hani birileri, sonra kardeşiniz, sonra şu an nereye doğru ulaştı süreç?
Tabii, tabii. Ee, şu an şuna doğru ulaştı. Ankara'da sadece satış, e, pazarlama kanadımız hiç yok. Sadece eğitim ve danışmanlık kanadında varız. E, ben Ankara, İstanbul arası sürekli mekikte okuyorum. E, onun dışında kendi satış kanalımızın aslında base'i İstanbul şeklinde ilerliyoruz. Ve bizim e, iki kanat içinde ayrı ayrı konuşursam e, şuna inanan bir insanım. Satış yapmıyorsanız e, çok iyi bir eğitmen olabilirsiniz. E, zamanında satış yaptığınız için çok iyi e, analizler de çıkartmış olabilirsiniz ama e, bu iş sürekli güncelleme istiyor ve aslında o güncellemeyi yakalayabilmeniz için de sürekli pazarın içinde olmalısınız.
Evet.
Satış bizim hassas noktamız. Orası bizim ciddi bir gelir kapımız. E, bu taraf, yani işimizin toplam iş hacmimizin yüzde yetmişi de orada zaten. yüzde otuzluk kanadında ise biz e, bu işin eğitime danışmanlık kanadındayız. Çünkü itibar noktasında da gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Türkiye'deki çok önemli firmalara hizmet sunuyor olmamız. E, yine e, son bir yılda bine yakın öğrenciye e, eğitim vermemiz, e, elliden fazla firmayla çalışmamız, birçok firmaya, yani yüzlerce kişiye Amerika'da şirket kurmamız gibi E, bizi çok tatmin eden şey. Çok hızlı büyümeyi isteyen veya talep eden bir noktada hiç olmadım. Yani hep yavaş yavaş kendi e, içimizde hiç düzenimizi bozmadan e, bu işi yapmaya başladık. Hala devam ediyoruz. E, wholesale kanadına başladığımızda başlangıçta çok ciddi zorlandık ama sonra o private label noktasını buraya entegre ettiğimizde e, gerçekten çok güzel sonuçlar aldık. E, şöyle söyleyeyim, sadece geçen ay mesela, geçen aydan çok yakından bahsedeyim. İki tane çok büyük Amerikalı firmayla anlaştık ve Amazon'da çok ciddi bir e, satış oranları var. Ayrıca kendi F B A programları var. Yani e, her şeyinizi organize ediyorlar. Zoom görüşmeleriyle, mülakatlarla aldılar. Ve biz mesela her zaman bir tecrübe, her zaman bir tecrübe. Artık firmaların minimum advertising price, M A P politikaları olup olmadığına kadar aslında eleme noktasına geçtik. Çünkü bir firma size M A P politikasını önünüze koyuyorsa evet, o firma çalışılabilir diyoruz.
Düzgün.
Veya bir firma düşünelim size ulaşacağız diyorsa o firma çalışılabilir. Bir firmada mesela şöyle bir şey yaşamıştık. Feedback oranlarınıza baktık. İşte hatta customer review'larınıza, ürün yorumlarınıza da baktık ama işte belli noktalarda sıkıntılar gördük.
Hı.
Acaba siz bizim için doğru değil misinizden yola çıkarak günlerce onları ikna etme yoluna da gittiğimiz oldu.
Süper.
Bu şekilde ilerlettik bunu.
Ee, burada ben bir şey sorayım. Yani e, başarı hikayeleri çok fazla anlatılıyor.
Hı hı.
E, ama bu hani gerçek mi? Hani her zaman bu olaylar çok fazla sıkıntı oldu ya Türkiye'de.
Hı hı.
Herkes olayın işte çok para kazanılıyor tarafında ilgileniyor ama arka plandaki o zorluklar, acı, çaba, buralar çok fazla ilgilenilmiyor.
Evet.
Ben bunu sorayım. Yani başarısızlıklar neler? Yani tekrar başlamış olsanız ya bu sürece e, ne yapardın?
Hı hı.
Yani yaptığınız en büyük hata neydi? Onu değil de şöyle yapardım. Benim çok var mesela. Hani mesela biz ilk başladığımızda altı yedi tane private label aynı anda girdik.
Aha.
İşte bütün paramızı oraya gömdük.
Hı hı. Hı hı.
Reklama hiç para harcayamadık falan. Hani bir sürü hata yaptık. Ben bunları sürekli anlatıyorum. Hani şunu yapmayın, bunu yapmayın.
Hı hı.
Biz böyle yaptık, siz yapmayın. Ben de private label süreciyle başladım. Sonra hani arbitraja, wholesale'e, orta taraflara baktık. Hani private label çok kaliteli, çok uzun soluklu bir iş modeli ama başlangıçta biraz zor. Hani zorlayıcı.
Hı hı.
Ama bizim için de çok ciddi katkısı oldu. Hani senin tarafta da bu anlamda hani en büyük yaşadığın zorluk işte veya acı, e, hata ne olabilir anlatabileceğin?
En büyük yaşadığım zorluk aslında şu oldu. Ee, inanılmaz derecede uzun saatler çalışıyordum. Ee, o kadar uzun saatler çalışıyordum ki artık e, işi yetiştirebilmek için belli bir noktada hatalar yapmaya başladığım bir dönem vardı ve e, bu arada şunu da söyleyeyim, dediniz ya hani hayal noktasında aslında e, bu konuda çok güzel bir noktaya da değindiniz. Oradan girmek istiyorum. Şuna çok inanan bir insanım. E, ticaretin kolay olmadığını her yerde, her çıktığım platformda söylüyorum. Yani öyle binlerce, yüz binlerce doları, milyonlarca doları kimse size hediye etmiyor. Çok ciddi arka planda bir emek sarf etmeniz gerekiyor. Ben sizin yaptığınız gibi altı tane private label ürüne girmedim. Ama tabii ki girip de başaramadıklarımız da oldu. Yani biz şey değiliz, hani on ürüne giriyorsak altı tanesinde başarısız oluyoruz, dört tanesinde başarılı oluyoruz belki ama o dört tanesi, bırakın o kalan altı tanesini, çok daha fazlasını kapsayacak kadar bize karlılık bırakabiliyor.
Evet.
Benim en büyük hatam şu oldu. E, tekstil kategorisine girmek oldu, açık söyleyeyim.
Evet.
E, neden tekstil kategorisine girmek oldu? Birincisi tekstil kategorisindeki üretici portföyle e, çok zorlanarak çalışma dönemleri. Yani yeni yeni aslında oturtmaya başladık. E, çok fazla varyasyon, çok fazla beden ve benzeri konuların olduğundan dolayı bir de karlılık oranları çok beklendiği kadar yüksek değil maalesef. Yani e, özellikle Amerika hedef pazarı için konuşuyorum. E, buralarda şunu düşündüm. Yani hatta bu olgunluğa, hatta insanın her yaşta bir olgunluğu vardır ya.
Evet.
Mesela şu an bana sorun, geçmişe dönseniz ne yaparsınız diye, ilk yapacağım şey minimum on beş dolar ve üstü kar bırakan private label ürünlerini araştırmak olur. Neden? Şu an biz çok farklı bir boyuta geçtik Mehmet Bey. Yani nasıl bir boyuta geçtik? İşte Amazon'daki reklamlardan bahsettik. İşte oraya bir bütçe ayıramamaktan. Herkes sponsor products'lara çok fazla yoğunlaşırken biz bundan bir buçuk yıl önce sponsor brands'te yüzde on yedi yüzde on altı A C O S oranlarıyla çalıştık. Videolarla özellikle. Binlerce dolar video paraları harcadım, çektirdim. Şu an sponsor display'de tamamen, yani dünyada sponsor display'i çok iyi biliyorum diyen bir insanın emin olun bilgisi yüzde yirmi falandır. Yani inanılmaz lebi derya bir şey. Amazon içerisinden Amazon içi ve dışına nasıl e, satışlar yapabilmeliyiz, reklamları nasıl yönetebilmeliyiz gibi o kadar çok kurguya girdik ki benim şu an gördüğüm tek bir şey var. Eğer Amazon'dan para kazanmak istiyorsanız kar marjınızı çok iyi belirlemeniz lazım.
Evet.
Ve bu benim için en büyük hataydı. Ve şu an mesela baktığımız ürün gruplarında e, şunu gördüm. E, yirmi yirmi beş dolar, otuz dolar karlı inanılmaz ürünler var ve bunların on beş doların reklam harcadığınızda inanılmaz paralar kazanabiliyorsunuz. Ama bunu yakalayabilmek çok önemli işte.
Evet, biz de en başta öyle hani on on beş dolarlık olsun, biraz az maliyetli olsun diye girdiğimiz ürünler çoğu zarar oldu.
Aha.
Çünkü basit bir mantık var yani orada hani on dolarlık bir ürünü satıyorsanız orada hani iki üç dolar bir kar marjınız var diyelim.
Hı hı.
Zaten reklamla oralar gidiyor.
Hı hı.
Hani en az beş altı kere tıklayıp bir kişi alıyor. O da iyi oran. Hani beş altı dolar verip on dolarlık ürünü sattırmak var.
Kesinlikle.
Bir de beş altı dolar on dolar verip altmış yetmiş dolarlık ürünü sattırmak var.
Kesinlikle.
Bir de şöyle bir şey var Amazon'da. Örneğin yüz dolarlık bir üründe Amazon'un aldığı oran yüzde yirmi ama on dolarlık bir üründe yüzde kırka kadar alıyor.
Hı hı.
Yani on doların yüzde kırkını alıyor, dört dolar alıyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ha, arada boşluk çok az kalıyor.
Aha.
Hani bir de en düşük tarafta hani böyle düşük maliyetli ürünlere herkes oraya hücum ediyor. Orada çok fazla rekabet var.
Kesinlikle.
Hani bunu biz de yaşadık.
Hı hı.
Hani birisi desek ya hani başta bunu demiş olsaydı ben de aynı şey yapmazdım. Yani yüksek fiyatlı ürünlere girerdim. Belki tek üründe yapmaya çalışırdım.
Hı hı.
Başarılı olmaya çalışırdım.
Kesinlikle çok haklısınız. Yani e, bunu hatta ben bu biraz önce bahsettiğiniz cümlenizi yanlış hatırlamıyorsam ama Udemy eğitiminizin bir noktasında var.
Vardı.
Yani e, iki buçuk yıl oldu ama hala yani sanki tekrarı şu an kulağıma çınlamış gibi hissettim.
Evet. Evet. Evet.
E, bu çok önemli bir şey. Mesela Small and Light'ın varlığı çok geç fark edildi mi? Gerçekten öyle. Yani Türkiye'de de çok geç fark edildi. Yani birçok kişi bunu başta uyanamadı Small and Light programına. E şimdi onunla Amazon birazcık bunu cover etmeye çalışıyor ama yetersiz bir nokta. Yani şöyle söyleyeyim, ben şunu gördüm. Tekstilde ayda beş bin tane ürün satmak yerine Ee, dediğim gibi mesela e, otomotivde elli altmış dolar karlı bir ürün buldum. Ya iki yüz tane sattığımda aynı kar marjını yakalıyorum. Aynı cebime aynı para kalıyor.
Evet.
Şimdi ya kötü bir şey mi beş bin tane on bin tane tekstil ürün satmak? Tabii ki değil ama inanılmaz yorucu bir şey.
Evet.
Yani otuz beş bin tane ürün bir konteynere sığıyor. Sürekli konteynerla uğraş, işte sürekli onun gümrüklemeleri, zamanında gidecek mi, ara depodan bu ürünleri nasıl çıkacağız gibi gibi Amazon'a gitti mi? Yani birçok noktada hani keşke ayda iki yüz tane üç yüz tane ürün satsam ama para kazansam noktasındaydık. Çok şükür şimdi oraya doğru evrildik. Bu süreçte şu an görüşme aşamasında olduğumuz Türkiye'nin en büyük kozmetik firmalarından bir tanesinin e, tüm Amerika ve İngiltere distribütörlüğünü de yine almak üzereyiz kendi bünyemize. E, bu şekilde bir kariyere devam ediyoruz.
Çok iyi. Ee, yani videoyu aslında çok uzatmak istiyorum ama hani e, bu konuda sorusu olanlar zaten sizin YouTube kanalınız var.
Hı hı.
Bayağı hani video eklemeye başlamışsınız.
Aha.
Ben de takip ediyorum.
Evet, yaklaşık otuz dört otuz beş tane oldu.
Evet, yani orada gelişiyor. Oradan takip edebilirler. Yani teknik konulara bakabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Zaten eğitimler var. Oradan da bakabilirler.
Hı hı.
E, Rexven'le bir işbirliğimiz olacak. Hani e, sizin akademiyle beraber hani eğitimlere sponsor olmayı planlıyoruz.
Hı hı.
E, burada hani hayaliniz nedir? Hani ne yapmak istiyorsunuz? Burada hani İlhan Selçuk'un gelecek hayali nedir? Ne olacak?
Hı hı.
Birkaç yıl içerisinde ne olacak? beş on yıla ne olacak?
Hı hı.
Böyle bir hedefinizden de bahsederseniz bu videoyu yavaş yavaş bitirebiliriz.
Tabii ki.
Hani hedefim şu. Hani biraz yeni başlayan insanlara ilham olabilmek. Hani bu iş zor değil.
Hı hı.
Biz de hani yeni başladık ve hatalar yaptık.
Hı hı.
Biz şunu anlatıyoruz yani yaptık biz, yaptığımız hataları birleştirdik. Dinleyin yani bizi. Ben olsam hani birçok bütün videoları izlemek isterim.
Hı hı.
İzlerim.
Kesinlikle.
Ondan sonra başlamak isterim. Yani hem tavsiyeler hem de bir gelecek hayallerinizden bahsedip bence bitirebiliriz.
Tabii. Ee, şuradan başlamak istiyorum bu soruya. Ee, bizim belki de millet olarak en önemli özelliklerimizden bir tanesi hep anı yaşıyoruz.
Evet.
Ee, buna bir örnek vereyim. Mesela ekonominin kötü olduğu bir konjonktürde, bir yapıda e, tüketim, özel tüketim harcamalarının azalması lazımken ileride daha fazla pahalanacağını düşünerek mesela daha fazla özel tüketim harcamalarına yöneliyoruz.
Evet.
Mesela Amerika'da şu an yaşadığımız işte yüzde sekiz küsür enflasyon oranı var ve e, ciddi manada bundan Amazon da çok ciddi etkilendi. Satışlarda, özel tüketimde de inanılmaz bir azalma var. Aslında bizim kısa vade planlamalarımızı artık bir kenara bırakmamız lazım. E, dropshipping yapan arkadaşlar, arbitraj yapan arkadaşlar, e, şunu söylemek istiyorum. Online veya retail hiç fark etmez. Şu an çok güzel para kazanıyorlar. Ama bunun geleceği yok. Yani bu e, bugün parası olan ama bundan ya beş yıl sonra parası biten, e, çok kötü durumlara düşen yüz binlerce örneğin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Hep diyorum ki beş yıl, on yıl sonrasını hayal edin ve hiçbir şey körü körüne bağlanmamak ve duygusal olmamak gerekiyor. Benim markalarımın hepsi satılık. Değerine geldiği zaman hepsini satmayı planlıyorum. Bu benim için bir yatırımdı Amazon. Evet, ömür boyu Amazon'un içerisinde olmak mı? Hayır, böyle bir planım yok. E, belli bir yaştan, belli bir olgunluktan sonra artık üniversitelerde e, ücretsiz bir şekilde etkinlikler, eğitimler yaparak e, on yıl sonra kendimi orada görmek istiyorum. Yani her şeyden arınıp sadece e, doğru noktada insanları yönlendirebilmek gibi bir hayalim var. Ama şunu da çok istiyorum.
Çok iyi.
Türkiye'de gerçekten private label denildiği zaman e, insanların e, saygıyla işte andığı insanlardan birisi olmak en büyük gayem şu anda.
İnşallah olursunuz. Biz de elimizden geldiğince desteklemek isteriz.
İnşallah.
Bu bir ekosistem aslında.
İnşallah.
Hani biz olabildiğince katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Benim de dört yüz beş yüz tane video olmuş. Hani biz anlattıkça aslında birçok insan öğrenerek büyütüyoruz bu ekosistemi.
Hı hı.
Türkiye'nin ciddi bir ekonomi, üretim gücü var. Bunu dünya açabilsek çok güzel işler yapılabilir. Yani ben Türkiye'nin kurtuluşunu ihracatta görüyorum.
Kesinlikle.
Hani bu biz küçük ürünler satarak belki ürettiğimiz tekstili veya plastik bu ürünleri, ahşabı bunları satarak bir seviyeye geleceğiz ama esas teknoloji ihraç etmemiz lazım.
Hı hı.
Katma değerli ürünler ihraç etmemiz lazım.
Hı hı.
Buradaki çalışmalarımız sürekli devam ediyor ama hani kolay bir şey değil. E, kolay kazanılan kolay kaybediliyor. Bunu çok fazla ben de gördüm.
Hı hı.
Arbitraj, özellikle dropshippingçiler çok fazla bu konuyla alakalı şey var. Güzel para kazananlar oldu ama uzun soluklu işler private label veya işte markayla anlaşmak, yetkili satıcı olmak, buraya doğru ilerlemek lazım.
Hı hı.
Yani benim de tavsiyem bu olur. Ee, son gençlere, hani Denizli Üniversitelerde bir şeyler anlatmak isterim. Dinleyen belki onlarca, yüzlerce genç arkadaşımız bu işe Amazon'da, Etsy'de, dünyada satış yapmak isteyecektir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şöyle birkaç tavsiye verip de bitirebiliriz.
Tabii ki kameraya bakarak hatta konuşmak istiyorum.
Daha iyi olur.
Ee, arkadaşlar, her katıldığım e, programda, yayında, etkinlikte e, bunu defalarca söylüyorum. E, çevrenizde bu işi yapamayacağınızı söyleyen insanlar, sizinle dalga geçen insanlar olacak. Bu insanları çevrenizden uzak tutun. Çevrenizde bu işe girdiğinizde yüz binlerce doları çok rahatlıkla kazanacağınızı söyleyenler olacak. Bu insanları da e, sizden uzak tutun. Çevrenizde size e, gerçekten çok kısa vadede zengin olmayı e, sağlayacağını söyleyen, hizmet veren insanlar olacak. Bunlardan da mümkün olduğunca uzak durun. E, size çok az çalışarak çok para kazanacağınızı söyleyenler de olacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çok çalışacaksınız. Gerekirse yirmi saat çalışacaksınız. E-ticaret ve ihracat bir part-time iş değildir. E-ticaret ve ihracat belki günde yirmi saatinizi ayıracağınız bir iş olacak. Sürekli büyütmeniz gereken bir iş olacak. Lütfen gerçekten size fayda sağlayacak insanları belirleyin ve kısa vadede değil uzun vadede bir şeye dönüştürün bunu. Yani bir varlığınızın olmasına ve çok güzel noktalara gelebileceğinizi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Ee, kanala geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, İlhan Selçuk Bey'e sorularınız varsa yorumlarda alalım. Ee, kanalı da zaten paylaşmış oluruz. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.